Merhabalar değerli izleyenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün on iki Mart Cumartesi. Ben bugün A yüz bir marketteyim ve buradaki temel gıda ürünlerini çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu arada videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Arkadaşlar bu arada ayçiçek yağları reyonlardaki yerlerini aldı. Hemen şöyle göstermek istiyorum sizlere.
Şeyde ne kadar?
Evet, bu şekilde İlk göstereceğim ürün. Evet, bu şekilde Verra markasının ayçiçek yağı var, beş litrelik. Bunun fiyatı yüz kırk sekiz lira elli kuruş.
Yok, ambalaj şey.
Burada Yudum markasının ayçiçek yağı var, dört buçuk litre. Evet, şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bunun fiyatı da yüz altmış dört lira doksan kuruş. Evet, yüz altmış beş T L, bilginiz olsun. Burada da Yudum markasının ayçiçek yağı var. Evet, bir nokta yirmi beş litre. Bunun fiyatı da altmış iki lira yetmiş beş kuruş. Burada da Torku markasının ayçiçek yağı var, bir litre. Bunun fiyatı da kırk iki lira doksan beş kuruş. Burada da Sırma markasının ayçiçek yağı var, iki litre. Bunun fiyatı da seksen dokuz lira elli kuruş. Şöyle göstermek istiyorum sizlere etiketini. Sırma markasının ayçiçek yağı var, bir litre. Bunun fiyatı da elli lira doksan beş kuruş. Ayra markasının iki litrelik ayçiçek yağı var. Bunun fiyatı da altmış altı lira elli kuruş. Burada da Zeo markasının Riviera zeytinyağı var, bir litre. Bunun fiyatı da elli bir lira doksan kuruş. Burada da Kristal markasının Riviera zeytinyağı var, bir litre. Bunun fiyatı da elli beş lira doksan beş kuruş. Burada Zeo markasının Riviera zeytinyağı var, iki litre. Bunun fiyatı da doksan iki lira elli kuruş. Evet arkadaşlar, burada da Bal Küpü markasının toz şekeri var, bir kilogram. Bunun fiyatı da on bir lira altmış kuruş. Burada Bal Küpü markasının küp şekeri var. bir kilogram üç yüz altmış adet var içinde. Bunun fiyatı da on iki lira on kuruş. Burada Doğuş markasının küp şekeri var. bir kilogram üç yüz altmış adet var içinde. Bunun fiyatı da on iki lira doksan beş kuruş. Burada da Petek markasının küp şekeri var. bir kilogram dört yüz beş adet var içinde. Bunun fiyatı da dokuz lira doksan beş kuruş. Doğuş markasının toz şekeri var, bir kilogram. Bunun fiyatı da on iki lira kırk beş kuruş.
Torku markasının kristal şekeri var üç kilogram. Bunun fiyatı da kırk dört lira doksan kuruş. Petek markasının beyaz kristal toz şekeri var iki kilogram. Bunun fiyatı da on altı lira doksan kuruş. Burada Doğuş markasının toz şekeri var beş kilogram. Bunun fiyatı da elli üç lira doksan beş kuruş. Bilginiz olsun. Burada da Söke Gelenek Un markasının tam buğday unu var iki kilogram. Bunun fiyatı da yirmi altı lira kırk beş kuruş. Bilginiz olsun. Burada Söke Gelenek Un markasının buğday unu var iki kilogram. Bunun fiyatı da yirmi bir lira kırk beş kuruş. Bilginiz olsun. Burada Yeğenler markasının özel amaçlı buğday unu var iki kilogram. Bunun fiyatı da on yedi lira doksan kuruş. Burada Yeğenler markasının özel amaçlı buğday unu var beş kilogram. Bunun fiyatı da kırk iki lira elli kuruş. Burada da Sinangil markasının buğday unu var beş kilogram. Bunun fiyatı da kırk beş lira doksan beş kuruş. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, burada da Yöremce markasının nohutu var bir kilogram. Bunun fiyatı da on yedi lira elli kuruş. Burada Yöremce markasının beyaz nohutu var bir kilogram. Bunun fiyatı da yirmi dört lira doksan beş kuruştan yirmi üç lira otuz beş kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Yöremce markasının kuru fasulyesi var bir kilogram. Bunun fiyatı da on altı lira doksan beş kuruş. Ovadan markasının Yasemin kokulu pirinci var bir kilogram. Bunun fiyatı da on beş lira doksan kuruş. Burada da Köy Sofrası markasının yeşil mercimeği var bir kilogram. Bunun fiyatı da yirmi beş lira yirmi beş kuruştan yirmi bir lira elli kuruşa düşmüş. Köy Sofrası markasının kırık mercimeği var bir kilogram. Bunun fiyatı da on beş lira doksan kuruş. Yöremce markasının yerli kırmızı mercimeği var bir kilogram. Bunun fiyatı da yirmi iki lira doksan beş kuruş. Evet, burada da Ovadan markasının kırık pirinci var bir kilogram. Bunun fiyatı da yedi lira kırk beş kuruştan yedi liraya düşmüş. Bilginiz olsun. Burada Yöremce markasının aşurelik buğdayı var bir kilogram. Bunun fiyatı da sekiz lira yetmiş beş kuruş. Ovadan markasının ithal pilavlık pirinci var bir kilogram. Bunun fiyatı da yedi lira doksan kuruş. Ovadan markasının baldo pirinci var bir kilogram. Bunun fiyatı da on üç lira elli kuruş. Burada da Ovadan markasının Osmancık pirinci var iki buçuk kilogram. Bunun fiyatı da otuz bir lira elli kuruş. Evet, yine burada o, Ovadan markasının baldo pirinci var iki buçuk kilogram. Bunun fiyatı da otuz bir lira doksan kuruş. Ovadan markasının Gönen baldo pirinci var bir kilogram. Bunun fiyatı da on altı lira seksen kuruş.
Tat markasının ithal pilavlık pirinci var bir kilogram. Bunun fiyatı da on üç lira doksan beş kuruş. Yöremce markasının iri pilavlık bulguru var iki buçuk kilogram. Bunun fiyatı da yirmi dört lira doksan beş kuruş. Torku markasının Çatalhöyük pilavlık bulguru var iki buçuk kilogram. Bunun fiyatı da otuz iki lira altmış beş kuruş. Yöremce markasının pilavlık bulguru var bir kilogram. Bunun fiyatı da sekiz lira yetmiş beş kuruş. Yöremce markasının tane pilavlık bulguru var bir kilogram. Bunun fiyatı da on lira. Bilginiz olsun. Yöremce markasının esmer köftelik bulguru var bir kilogram. Bunun fiyatı da sekiz lira yetmiş beş kuruş. Yöremce markasının köftelik bulguru var bir kilogram. Bunun fiyatı da sekiz lira yetmiş beş kuruş. Bilginiz olsun. Evet, yine burada Yöremce markasının yaprak kırmızı mercimeği var iki buçuk kilogram. Bunun fiyatı da kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Yöremce markasının kırmızı top tane mercimeği var bir kilogram. Bunun fiyatı da on yedi lira elli kuruş. Yöremce markasının yeşil mercimeği var bir kilogram. Bunun fiyatı da yirmi bir lira doksan beş kuruş. Burada da Bendo markasının Çorum mantısı var beş yüz gram. Bunun fiyatı da yedi lira yirmi beş kuruş. Evet arkadaşlar, burada da Bendo markasının tel şehriyesi var. beş yüz gram oluyor. Bir de aynı ürünün evet bu şekilde arpa şehriyesi var. beş yüz gram. Bunların fiyatı da dört lira on beş kuruş. Burada da Nuh'un Ankara markasının arpa şehriyesi var beş yüz gram. Bunun fiyatı da altı lira doksan kuruş. Burada Mutlu markasının yumurtalı uzun eriştesi var. üç yüz elli gram oluyor. Bunun fiyatı da yedi lira doksan beş kuruştan yedi lira kırk beş kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Nuh'un Ankara markasının spagetti makarnası var. beş yüz gram oluyor. Bir de aynı ürünün çeşitlerini göstermek istiyorum sizlere. Evet, bu şekilde burgu çeşidi. Burada da fiyonk çeşidi var. Son olarak da yüksük çeşidi var. Bunlar beş yüz gram oluyor. Bunların fiyatı da altı lira doksan kuruş. Berrona markasının spagetti makarnası var. beş yüz gram oluyor. Bir de aynı ürünün çeşitlerini göstermek istiyorum sizlere. Kalem kesme çeşidi var. Burgu çeşidi var. beş yüz gram oluyor. Bunların fiyatı da altı lira. Bilginiz olsun. Burada da Bendo markasının yumurtalı eriştesi var. beş yüz gram. Bunun fiyatı da yedi lira yetmiş beş kuruş.
Bendo markasının spagetti makarnası var. beş yüz gram oluyor. Bir de aynı ürünün çeşitlerini göstermek istiyorum sizlere. İnce uzun çeşidi. Evet, bu şekilde de boncuk çeşidi var. Burada da burgu çeşidi var. Evet, son olarak da fiyonk çeşidi var. Bunlar beş yüz gram oluyor. Bunların fiyatı da dört lira on beş kuruş, bilginiz olsun. Burada da Varda markasının gezen tavuk yumurtası var. Bunlar onlu oluyor. Bunların fiyatı da yirmi lira doksan beş kuruştan on altı lira doksan beş kuruşa düşmüş. Evet, yine burada Aryum markasının bıldırcın yumurtası var. on iki adet. Bunların fiyatı da dokuz lira doksan beş kuruş. Reva markasının gezen tavuk yumurtası var. Onlu oluyor. Bunların fiyatı da on lira doksan beş kuruştan on altı lira doksan beş kuruşa düşmüş. Abalı Çiftliği markasının yumurtası var. on beşli oluyor. Bunların fiyatı da yirmi üç lira doksan kuruş. Evet, yine Abalı Çiftliği markasının otuzlu yumurtası var. Bunun fiyatı da otuz dokuz lira doksan kuruş. İçim markasının laktozsuz sütü var. bir litre. Bunun fiyatı da on bir lira yirmi kuruş.
E, hepsi zaten mutfak şeyine girmiyor mu?
Bir Şah markasının laktozsuz sütü var. bir litre. Bunun fiyatı da sekiz lira yirmi beş kuruş.
Sıkıntı yok. O barkodu yok.
Yörükoğlu markasının bir litrelik sütü var. Bunun fiyatı da on lira yirmi kuruş. Burada da Pınar markasının bir litrelik sütü var. Bunun fiyatı da on bir lira doksan beş kuruş. Pınar markasının yarım yağlı sütü var. bir litre. Bunun fiyatı da dokuz lira elli kuruş. Pınar markasının yarım yağlı sütü var. beş yüz milim. Bunun fiyatı da altı lira otuz beş kuruştan beş lira elli kuruşa düşmüş. Burada da Birşah markasının tam yağlı sütü var. bir litre. Bunun fiyatı da yedi lira yetmiş beş kuruş. Birşah markasının sütü var. bir litre. Bunun fiyatı da yedi lira yirmi beş kuruş. Burada da Birşah markasının pastörize yarım yağlı sütü var. bir litre. Bunun fiyatı da yedi lira yetmiş beş kuruş. Bilginiz olsun. Pınar markasının muzlu sütü var. yüz seksen milim. Bir de aynı ürünün. Evet. Çilekli çeşidi var. Kakaolu çeşidi var. Bunlar yüz seksen milim oluyor. Bunların fiyatı da iki lira yetmiş beş kuruş.
Evet, burada da Danone markasının muzlu sütü var. yüz seksen milim oluyor. Bir de aynı ürünün kakaolu çeşidi var. Bunlar da iki lira doksan beş kuruş. Milktem markasının muzlu sütü var. iki yüz milim oluyor. Bir de aynı ürünün çilekli çeşidi var. Ve son olarak da kakaolu çeşidi var. Bunlar iki yüz milim oluyor. Bunların fiyatı da iki lira on kuruş. Danino markasının çocuk devam sütü var. yüz seksen milim oluyor. Bunun fiyatı da üç lira altmış beş kuruş. Pınar markasının yağlı sütü var. iki yüz milim. Bunun fiyatı da iki lira yetmiş beş kuruş. Evet, yine aynı markanın yarım yağlı sütü var. iki yüz milim. Bunun fiyatı da iki lira altmış kuruş. Bir Şah markasının sade sütü var. iki yüz milim. Bunun fiyatı da iki lira on kuruş. Evet, burada da Karadem markasının harman çayı var. bir kilogram. Bunun fiyatı da yirmi iki lira kırk kuruş. Burada Ofçay markasının tiryakisine siyah çayı var.
He, onu alırken bile belli olmuş.
bir kilogram. Bunun fiyatı da otuz beş lira elli kuruştan otuz iki lira yetmiş beş kuruşa düşmüş.
Bir ampul almış da banyo için. Küçük almış abla banyo için.
Evet, yine burada Ofçay markasının çay sevene çeşidi var.
Getirmiş büyük olan.
bir kilogram. Bunun fiyatı da yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Çaykur markasının tiryaki çayı var. bir kilogram. Bunun fiyatı da kırk iki lira yirmi beş kuruş. Çaykur markasının Rize turist çayı var. bir kilogram. Bunun fiyatı da kırk iki lira elli kuruş. Lipton markasının Doğu Karadeniz çayı var. bir kilogram. Bunun fiyatı da kırk bir lira elli kuruş. Doğuş markasının Filiz çayı var. bir kilogram. Bunun fiyatı da otuz altı lira elli kuruş. Doğadan markasının Gizli Bahçe çayı var. bir kilogram. Bunun fiyatı da otuz yedi lira kırk kuruş. Doğuş markasının Keyif Çay Bahçesi var. bir kilogram. Bunun fiyatı da otuz iki lira doksan beş kuruş. Çaykur markasının Kamelya çayı var. beş yüz gram. Bunun fiyatı da yirmi iki lira doksan beş kuruş. Çaykur markasının klasik altınbaş çayı var. beş yüz gram. Bunun fiyatı da yirmi sekiz lira doksan beş kuruş. Tirebolu markasının çayı var. bir kilogram. Bunun fiyatı da otuz yedi lira otuz beş kuruş. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bugünkü A yüz bir temel gıda ürünlerinin de sonuna geldik. Umarım beğeneceğiniz bir video olmuştur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.